Yozgat Sorgun Case Traktör Anabayi Çağataşıt'tan hepinize selamlar. Ben Traktör Park'tan Yaşar. Şimdiki traktörümüz 120X Case. Haydi kabin içine geçelim. Yalnız anahtar kapının ucunda kaldı. <laughs> Evet arkadaş. Başlar başlamaz video. Hemen aksilik bizi buldu, saharlık diyelim. Haydi bismillah. Şöyle koltuğumuzu bir geriye doğru ayarlayalım. Şurada bir ayarı olacaktı bunun. Biraz geriye getireyim, direksiyonu yatıracağım. Birini de yaslayayım şöyle. Şu sesi kısıyorum da arkadaşlar. Heh. Bunları sonra anlatırız. İlk şöyle bir genel olarak anlatayım da. Evet arkadaşlar, biraz başlarken uzun soluklu bir video oldu. Traktör Park ne yapar? Traktörlerin tasarım ve konfor detaylarını bir çiftçi gözüyle inceler diyoruz ve hemen başlıyoruz. Hareket edebilen bir aşağı yukarı eğim ayarı olabilen bir direksiyonumuz mevcut. Gördüğünüz gibi. En aşağı konumu bayağı bir iyi. En yukarı konumuna da bakıyoruz hemen. En yukarı konumu da size inip binecek rahatlığı sunabilecek bir pozisyonda. Direksiyonumuzla beraber ileri geri power shuttle'ımız, dörtlü flaşörümüz, sinyal kolumuz, anahtar çalışma bölümümüz, hani anahtarın bulunduğu yer. Birkaç tane de düğme ile beraber ekran hareket ediyor. Bayağı güzel bir bölüm olmuş. Aslında ön konsol tamamıyla hareket ediyor desek yeridir diyebiliriz. Ekranımız yarı analog yarı dijital bir şekilde sunuluyor. Hemen ekranımızı tekrar açarak şöyle göstermek istiyorum. Yan tarafta analog olarak 3000 devre kadar devir saatimiz. Diğer tarafta hararet ve yakıt yine analog olarak sunulurken ortada da dijital bilgiler sunuluyor. Kuyruk milinin çalışıp çalışmadığını gösteriyor bu uyarımız. Kuyruk milinin devrini gösteriyor. Çalışma saatimiz, AdBlue seviyemiz, akünün voltaj seviyesi, otomatik ya da hani bir küçük bir bilgilendirme ekranı diyelim. Otomatik çalışan ne var işte orada bir şeyler yazıyor. Ya da bu şey olabilir. Otomatik hafızayı alma modu var ya, el gazını, o olabilir büyük ihtimal. Çünkü yine orada da devir bölü dakika diyor. Burada traktöründe şey saati hızı yazıyor bu en alt köşede de. Biraz hızlı bir giriş oldu. <laughs> Ama olsun, sizin için değer. Dörtlü flaşörümüz sesli ve görüntülü uyarı veriyor. Kontağımızın yeri gayet güzel.
Konum itibariyle çok güzel olmuş. Hatta ana ekranda da şöyle size göstermek istiyorum bunun ne işe yaradığını şu tuşların. Şimdi buna bastım. Uyarı veriyor. İşte yani bu tuş ana ekran üzerinde kullanılıyor. Çok da uğraşmayak şimdi, bozmayak. <laughs> Buna debriyaja basmadan ileri geri yapabilirsiniz. Üzerinde bilgilendirme ekranı olması güzel olmuş. Boş konumu bu. İleri ve geri. En aşağı konumuna getirip shuttle'ımızı kullanmak istiyorum. Mesafesi 4 parmak sığmıyor. Düşünün. 3 parmak falan yani o arada. Mesafe olarak direksiyona yakınlığı güzel. Direksiyonumuz da sert, şöyle küçük güzel bir direksiyon. Geçişler de gayet güzel. İleri geri debriyajı puanımız 90 arkadaşlar. Neden? Debriyaja basmadan ileri geri yapabiliyorsunuz. Küçük, güzel. Direksiyona yakın bir shuttle olmuş. Max Pro'nun shuttle'ına benziyor ama biraz daha değişik. Şöyle buklümü var. 12 biraz daha düz gibiydi. Sinyallerimiz kornayla beraber uzun kısalar sinyallerimiz. Güzel kaliteli bir sinyal kolu. Tekrar geri takayım. Ön tarafta sileceğin sabitlendiği yer bura. Görüş herhangi bir zarar oluyor mu? Arkadaşlar Case traktörü kadar Case diyorum. JXC serisi kadar görüşe zarar olmuyor. Onda bu ara biraz daha dar olduğu için biraz daha görüşü kapatıyordu ama yani koltukta oturan bir kişinin herhangi bir zararı olmuyor. Zaten gördüğünüz gibi sınır orada bak. Tutuyorum bak, şöyle olmuyor. Bak şöyle olsa anlarım. Ama normal oturunca rahat bir şekilde görüyorsunuz. Hatta gözünüz hiç dikkat etmiyor çünkü burayla aynı renkte. Sileceğin konumu tam puan verdim. Tam 180 derece dönebilen bir silecek yapmışlar. Onu da size çalıştırıp hemen şöyle göstermek istiyorum. Sileceğimiz nereden çalışıyor? Çok güzel bir soru. Nerede çalışıyormuş? Aha. Bak ön silecek. Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi kapatıyorum. Kapattım. Tam 180 derece dönüyor. Arka tarafın sileceği de 180 derece değil de bir 45-50 var. Şöyle onu da çalıştırıp göstereyim. Arka camın sileceği de buradan çalışıyor. Arka camda silecek olması gayet güzel. Şimdi tekrar direksiyonumuzu otomatik olarak yerine gönderiyoruz. Traktörün çok güzel bir debriyajı var. Hemen şöyle elimle de size güçlülüğünü göstermek istiyorum. Hani sertliğini diyelim, güçlüğünü değil de. 100 üzerinden 85 puanımız. Vites, debriyaj gerçekten yumuşak, güzel.
Frenler. Fren, debriyaj, gaz yakınlık olarak gayet birbirine yakın. Yani şöyle paçanızı açmadan şöyle şu şekilde bile sürebilirsiniz yani. <laughs> Paçanı şöyle birleşik. Şöyle de sürebilirsiniz. Güzel. Gaz ileriden geliyor şöyle. Yani şu aradan şöyle göstereyim. Sertliği gayet güzel. Tepkimesi güzel. Gaza basarken viteslerde herhangi bir çarpma olur mu? Hemen onu da size şöyle göstereyim. Yani çarpma olmayacağı zaten belli. Diziniz nerede, vites nerede? Güzel kısa şöyle bir vites yapısına sahip. Vitesin üzerinde herhangi bir tuş vesaire bir şey yok. Ama böyle eliniz rahat hissettiriyor. Vites geçişleri gayet güzel. Zaten dizle herhangi bir çarpma olasılığı falan vesaire bir şey yok. Dediğim gibi güzel olmuş. Burada bayağı bir büyük malzemeliğimiz var. İsterseniz bu da çıkabilir. Çünkü belli sonradan eklendiği. Güzel olmuş. Dökebilirsiniz de yani içi kirlendiği zaman. İki adet burada <clears throat> telefon şarj edebileceğimiz USB soketimiz mevcut. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Burada böyle isterseniz ehliyet ruhsat koyun, isterseniz telefonunuzu koyabileceğiniz bir bölüm mevcut. Traktörümüzde 3 adet de takviye var. Onlar da kısa şekilde burada sunulmuş. Elektronik bir el gazımız var. Çok belli elektronik oldu. O kadar hassas ki. Konum itibariyle de çok güzel olmuş. Tekrar bunu da şeye geçireyim şapkasını. Traktörümüzde 6 adet hidrolik güç çıkışı var. Onları da size şöyle göstereceğim. Kahverengi, mavi ve yeşil. Uzun süren işlenmeniz için kahverengi kullanabilirsiniz. Maviyi de kullanabilirsiniz. Çünkü takılı kalma özelliği var. Üçünde de var arkadaşlar. Konum olarak herhangi birbirine bir çarpma yapmıyor. Da bu mavi bir tık yaptı. Mavi şuraya çok yakın olmuş. Boy olarak direkt eliniz kahverengiyle şunun arasında takılı kalıyor. Kahverengiyi kullanırken eliniz karşıya çarpmıyor. Bu güzel. Ya da şurada kuyruk mili düğmesine çarpmıyor. Bunu iyi ayarlamışlar. Kahverengiyle yeşil güzel. Ama mavi de bir tık şey oluyor arkadaşlar. Şu diğerine çarpıyor. Eliniz takılı kalıyor. Kuyruk milini buradan başlatıp durdurabiliyoruz. Kuyruk mili çalışırken koltuktan inerseniz traktörden koltuktaki sensör algılıyor ve traktör stop ediyor. 7 saniye içinde stop etmemesi için bu tuşa basıyoruz. Ayrıyeten de şuraya bahsederken hani şunu da anlatayım dedim. Kapının buraya uzanmanıza gerek yok kapıyı kapatmak için. Buradan tutup çekebilirsiniz. Buraya güzel bir tutamaç yapmışlar. Ayrıyeten kapımız buradan açılıyor. Burada mandalı var.
Geriye doğru gittiğim zaman burada elektronik değil de mekanik olarak hidrolik kolların ayarlama seviyesini görüyorum. İndirirken bir tık şu ana devir var ya, hani derinlik ayarını indirirken elini şu kenara biraz çarpıyor. Hassasiyet ayarında herhangi bir çarpma olmuyor. Burada şöyle siyah bir bölüm mevcut. Bu kuyruk milin devir ayarı vardı önceden burada. Yani önceden dedim, farklı versiyonlarda, farklı kabinlerde onun yeri. Normalde bu yoksa niye siyahlık konsun? Malzeme gözü de değil. Elektronik bir liftomatik var. Hani hidrolik kolları elektronik olarak indirip ya da kaldırabiliyorsunuz. Üzerinde şöyle bir şeyin olması, hani yan tarafında herhangi bir elini çarpmada vesairede bir şeyde direkt temas ettirmiyor. Güzel olmuş bu. Elektronik olarak indirip kaldırabiliyorsunuz. Çift çekerimiz bu tuş. Arka diferansiyel kilidimiz bu kapalı, bu hazır, bu da çalıştığı mod. İki adet elektronik el gaz modumuz var. Hafızayı alabiliyorsunuz. Mesela belli bir gaza geldiniz devre. Bu tuşa basılı tutarak ekranda da ışığı çıkıyor. Ayarlayabiliyorsunuz devre. 540 ve 540 ekonomi kuyruk mili devre var. Onu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu an ekonomide, boşta ve 540'ta. Güzel olmuş bu. Derin bir malzemelik gözümüz yine burada mevcut. Farklı bir yapıda yine bir malzemeliğimiz. Çakmaklığımız, çakmaklık girişimiz yine burada var. Yan kelebek camımız açılabiliyor. 4 tane fan kademeli klimamız var. Buradan da klima çalışıyor. Sıcaklık, soğukluk ayarında üst taraftaki düğmeden yapabiliyoruz. Traktörün elektronik aydınlatmalarını buradan açıyoruz kademelerini. Tepe lambamız burada. Burada telefon sığmaz da böyle küçük bir şey var. Malzemeliğimiz var arkadaşlar. Çok küçük böyle. Buraya ne sığar ki? Ya şöyle bir 5 santim kadar falan. Bluetooth'lu güzel bir teybimiz var. Teybimizin 2 adet büyük geniş hoparlörü tam şoförün tepe noktasında. Klimalar bahsettim ama hava menfezlerini bahsetmedim. Hemen onlardan da bahsedeyim. 4 tane, hatta 5 tane diyelim. 5 tane solda, 3, 5, 5 tane de sağda, toplam 10 tane hava menfezi bu ön panele konumlandırılmış durumda. Çok güzel olmuş. Bunlardan başka herhangi bir hava üfleyen yer var mı? Bakıyorum şöyle sağa sola.
Bunlardan başka herhangi bir hava üfleyen yer yok ama 10 tane olması gayet güzel olmuş. Bak buralarda bunları böyle direkt ön camı üflettirebilirsiniz. Bunlar size gelir. 6 tanesi direktmen şoförün üzerinden yönelmiş durumda. 3'ü sağda, 3'ü solda. İkisi önde, biri de şu yan kapılara gidebilir. Onlar buğusunu çözebilir. Harika olmuş. 2 adet tutamaç var buralarda. Şöylece güzelce de bir yuvarlak eğim var. Bu görüşü harika artırmış. Yani bu ister bak bu şöyle şeyi çekeyim hatta. Şimdi bir elimde telefon olduğu için ister istemez şey kalıyor. Tekrar şöyle yerine götüreyim. Yani bu şey sunroof olmasa bile gerçekten görüşü güzel değiştirmişler. Harika olmuş. Sunroofumuz açılabiliyor. Güzel bir sunroofumuz var. Güneşliği de var. Tam tepe noktasında da gece hani böyle traktörün içini aydınlatmak için bunu kullanabilirsiniz. Tek bir tane var bundan. Yine bu kapımızın da üzeri plastikle kaplanmış. Kapı kulpu burada. Konumu itibariyle güzel olmuş. Biraz daha ileri uzanmanıza gerek yok. Burada tutamaç yok. Diğer kapıdaki gibi. Şöyle göstereyim. Gayet güzel geniş bir hostes koltuğumuz var. Kapanabiliyor. Ayrıca emniyet kemeri var. Traktörümüzün takviye vitesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tavşan veya kaplumbağa. 2 takviye buradan. 3 de buradan. 5, 4 ana vites 20. 20 ileri 20 geri power shuttle bu traktörümüzde mevcut. Şanzıman bu traktörümüzde mevcut. Tekerlek ya da motor devri, kuyruk mil devrini bu koldan ayarlıyoruz. El frenimiz burada. Burada da yine bir kullüğümüz ya da bardaklık olarak kullanabileceğimiz bir bölüm hostes koltuğunun arka tarafında sunuluyor. Burada da yine ince küçük böyle sert plastikten yapılmış bir malzeme gözümüz var. Oturulmaya pek müsait değil. Onu söyleyeyim size, kırılabilir. Biraz sert bir plastik. Zaten burada hostes koltuğu var. Ama genelde biz Türk çiftçileri 3 kişiden aşağı traktörü bilmiyor abi, yeminle. Buraya yine bir minder konulur, bir çocuk oturtturulur, ben size söyleyeyim. Arka camın çalıştırması ve silecek suyu buradan kullanılırken ön camın silecek suyu ve çalıştırması da bu tuştan kullanıyor. Size çalıştırıp gösterdim video içerisinde. Arkayı buradan açıp kapatabiliyoruz. Harika olmuş. Burada başka böyle eşya malzeme takabileceğimiz bir demir bölüm mevcut. Arka kelebek cam açılmıyor, haberiniz olsun. Koltuğun arka tarafında böyle malzeme koyabileceğimiz küçük bir göz var. Kitap vesaire bir şeyler koyabilirsiniz. Arka cam kademeli olarak açılmıyor. Açıldığı zaman bir tık hani şuralarda herhangi bir tutamaç olmadığı için tutması zor oluyor, size söyleyeyim. Ama küçüklüğü vesaire gayet güzel olmuş.
Evet, şöyle anlatmadığım bir nokta var mı diye bakıyorum. Şöyle hostes koltuğuna oturup şoför koltuğunda anlatayım. Gayet güzel kaliteli bir şoför koltuğu var. Bel ayarı var. Sadece baş ayarı yok. 2 adet kolçak var. Yine kolçaklarında ayarı yok. Haberiniz olsun. Şimdi traktörü şeyleri takayım. Arkadaşlar. Aşağı inelim ve diğer dış taraftan anlatalım. Aynalarımız normal. Max Pro'nun aynalarının aynısı gördüğünüz gibi. Yani JXC aynası değil de Max Pro aynası. Bu modelimizde sinyallerimiz daha da değişmiş. Sinyaller bir 15 santim kadar ön tarafa alınmış durumda. Bu da egzozdan dolayı tabii ki. Hemen şöyle egzozumuzu da göstereyim. Güzel, hoş bir egzozumuz var. Çok böyle abartı büyük değil. Çok da küçük değil. Traktörü kalıplı göstermiş. Egzozun ön tarafına alınmış. Alt tarafında takım çantamız ve akümüz var. Burada da bu kısımla beraber açılabilen şeyimiz var. Basamağımız var. Yani bu basamak komple çıkabiliyor buradan. Bununla beraber. Hava temin edebileceğimiz bir bölüm burada mevcut. Bunun arka tarafında da hava tankımız var. Arka çamurluklarda 3 tane. Sağda 3 tane, solda toplam 6 tane ağırlığımız var. Kaç kilo diye bakıyorum. Kiloyu ben göremedim. Tabii 50 kilo vardır yani denesi. Arka çamurluğun ana rengi kırmızı ve üzerinde böyle siyah bir şerit var. Ön çamurluklarımız hareket edebiliyor. Ön taraftaki ağırlıklarımız 10 tane 40 kilo var. Şöyle uzunluk olarak da göstereyim. Bir tık traktörden ileride duruyor. O da neden? Aslında abi bu traktör bayağı kalıplı duruyor ha. Şu arka tekerin açıklığa bakınsana. Harika. <laughs> Far tasarımımız normal Max Pro ile aynı. Ama bu ön kaput biraz daha yüksek. Kaputu buradan açıyoruz. Kilidi burada. Yine logo tasarımı falan harika olmuş. AdBlue ve yakıt depomuz burada. İkisi beraber sunuluyor. AdBlue'da kilit yok. Bütün traktörlerde olduğu gibi. Ama normal yakıt deposunda kilit var. Bu demir yok, şu üstü plastiğiymiş de. Buralar kaplanmış ama alt demir malzemeyle korumaya alınmış. 2 adet merdivenle de binebiliyoruz traktörümüze.
Tepe lambamız bu şekilde ayarlı yapılabiliyor. Eğim ayarı. Hemen ön lastik ölçülerini söyleyeyim. Goodyear'ın lastikleri 340 85 R28. Arka tarafta yine Goodyear'ın 420 85 R38. Arka tarafa geçip anlatacağım. Sinyal ve stop lambalarımız JXC ile aynı tasarım olarak. Hidrolik kolların kontrolünü elektronik olarak sağlayabileceğimiz bölüm burada mevcut. Hidrolik kollarımız kurt ağzı tipli. Yan gergi kollarımız pimli şekilde sunuluyor. 2 adet de ek güç pistonu var traktörümüzde. Bayağı da bir büyük. Normal çekimiz. Asansör tip çekimiz. Bunu kabin içerisinde kontrol edebileceğiniz bir yapı yapmışlar. Hidrolik kolumuz kurt ağızlı. Hidrolik çıkışlarımız 2, 4, 6 tane olduğunu söylemiştik. İçeride gösterdik teker teker. Arka tarafta 4 adet aydınlatma var. Tam ortada plakalığımız, sileceğimiz. Yan tarafta da tepe lambası mevcut. Güzel küçük bir arka cam var. İki tarafta da hani elektronik kontrol düğmeleri mevcut. Hidrolik kolları. Bayağı bir güzel duruyor. Şimdi bu kısım yüksek. Anam zoruna çıktım lan. <laughs> Buralar siyah. Biraz daha üst tarafa doğru daralmış bir yapıda. Uzaktan farklı duruyor. İşte incelmiş ya. Zaten Max Pro'da o da tamamıyla kırmızı. Biri 90'lık, biri 120'lik. Şöyle bir gösterme imkanımız olsun. Bu arada tekrar Çağataş'ta saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. 120X modelini inceledik. Kamerayel bir traktör var. Hani motor özelliklerini tam bilmiyorum. Araştırmadım. Dediğim gibi tasarım ve konfor detaylarını bir çiftçi gözüyle anlatmaya çalışıyorum. Güzel, kaliteli bir traktör. Alınır mı? Alınır abi. Şöyle bir sesini duyurup videomuza veda edeceğiz inşallah. Traktörü boşaldım. El gazımızı tekrar eski konumuna getirdim. İçeriye aldığı ses bu kadar. Şimdi telefonda pek farklı duyuluyor. Dışarıdan da böyle.
Evet arkadaşlar. Aküyü de kapatayım şöyle. Kapandı. Bak 357 saniye sonra gidiyor. Sağ olun, var olun.